Selamünaleyküm. Medine'de son günümüz. Yarın zamanlar büyük bir ihtimal havaalanına gitmiş olacağız. Biraz rahatsızım sanki. Olsun. Bu da geçecek. Önemli olan burada olmak. Her anın tadını çıkartmak. Medine'yi bana nasip eden Rabbime ne kadar şükretsem azdır. Bu benim için bir lütuftur. Rabbim hepinize nasip etsin inşallah. Şimdi Ravza'ya doğru gidiyorum. Şu küçük küçük dükkanlar ne? Anladın mı? Anlamadım. Yemek mi satılıyor? Galiba yiyecek satılıyor. Evet, insanlar oradan alıp burada yiyorlar.